Teyzeyi para için mi öldürdünüz?
Yaşlı bir teyzemiz evinde e, gaz sıkıntısından dolayı e, ölü bulunmuştu. Kimi kimsesi yoktu zaten. Tek başına yaşayan bir insandı. Kimseye de bir zararı yoktu. Tabii ki polislerimiz de sağ olsun e, çok yoğun çalıştılar. E, incik incik her noktaları incelediler sağ olsunlar. Ve bugün sekiz ay sonucunda e, bir cinayet daha ortaya çıktı. E, polis teşkilatımıza ve bu görevi üstlenip de e, gecesini gündüzüne katan e, polis memurlarımıza, komiserlerimize sonsuz teşekkür ederiz.